Oyun Reset kanalına herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle Simply Magic'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Üçüncü bölüm bu. Ee, Creeper patladı bu arada, onu hemen size göstereyim. Ee, burayı Chunk Loader yapmamız gerekiyormuş. Ben yapmadım. Hatta şunu biraz kısayım da fazla şey olmasın ha. Zorlamasın bizi. Şimdi öncelikle pek bir yemeğimiz olmadığı için şuraya hemen bir hızlıca bir tarla kurdum. Pek bir faydası yok şu anda. Büyümesini beklemek zorundayız. Sonra biraz maden yaptım. Bir saniye. Biraz maden yaptım arkadaşlar. Madenin hemen göz, gözükür mü? Aynen gözüktüğü yaşa kadar indim. Hiç utanmam yok. Bu arada direkt buradan direkt şurası bizim. Hatta şöyle hemen şunu şöyle biraz sil bunu. Çak home'u. Tamam mı? Save de. Reis bu bizim home'umuz. Bak buradan direkt çak teleport çak teleport. Hiç utanmam yok. Hiç zaman kaybedemem. Lanet bir şey geliyor. Bu arada hemen şarja takmam gerekiyor laptopu, yoksa kalite kaybı yaşıyoruz. Hop, taktık, tamam. Bu arada videolar kısa arkadaşlar. Ee, yapacak bir şey yok hani. Hızlı hızlı geçmesi için. Limit kodumuz şeyimiz az. Maalesef. Odunumuz az. Odun kasmadım. Direkt madene indim. Bu bölüm biraz daha maden yapabiliriz ama öncelikle şey yapacağız. Hemen kazmamızı yaptıktan sonra tabii ki bunu kaldırıyorum buraya. Şunları da at, şunu da at. Kömürümüz bolca var. Kazdım biraz. Bunlar duracak. Şunlar da ben bir atayım şunları. Şu an işim yok. Güzel. Bu da burada duruyor. Şimdi biz ne yapacaktık? Wand of the Forest. Burada elma pişirilip yemek yapılıyor mu diye baktım. Wand of the Forest. üç adet Living Wood Twig ve iki tane herhangi bir petal'dan. Ee, şöyle hemen Living Wood'umuzu alıyoruz. Unuttum. Bu arada şu crafting table'ı hemen buraya koyacağım. Çok uzak değil ama olsun. Şuna bakacağız birazdan. Yapam eğer ilerleyemeyeceğim seviyeye kadar geldikten sonra. Şöyle hemen. Tabi bunlar yetmeyecek. İleride çok yapacağız. Birden fazla pure falan yapıp etrafına çok çok koyacağız ama şu anda kısıtlı olduğumuz için, malzemelerimiz kısıtlı olduğu için böyle uğraşacağız. Bu büyük ihtimalle yapacağım son posta olur derken bir tanesini boşa çıkartmam da manidar oldu gerçekten. Bunu ben pişiririm. Ben Pişirir. Bunu buraya atalım. Şimdi üç adet Living Wood gerekiyor. Maalesef birer birer yapıyoruz. Çift normal stick gibi değil. En fazla e, Mystical Sign Flower'ımız var. Hemen onu pedestal'a çevirip, bu arada bu görünüşü etkiliyor tamamen arkadaşlar. Şu yeşil şey hariç. Pedal'ımızı yaptık. İstediğiniz pedal yapabilirsiniz. Ben en çok hangisini yaptım. Ve görev ödülümüzü alıyoruz. Geri çıkıyoruz ve bu sefer Mana Generation geliyor işte. Bu bizim mana üretmemizi sağlayacak arkadaşlar. Gireceğiz hemen şu ödülümüze baktıktan sonra. Sen ne diyorsun? Bak bu çok güzel bir şey. Neden? Çünkü bir, kovamız arttı. İki, yok. Kovamız arttı sadece. Bunu buraya at. Şu bir tane şeyimizi alalım. Demir kazmayı sürekli kullanmayacağım çünkü demirimiz az arkadaşlar. Az bir demirden mana buldum. Videonun, videolar içerisinde elimden gelebildiğince modlarda ilerlemek istiyorum arkadaşlar. Sadece yani madeni falan video dışında yapacağım. Bu tarlayı falan fistan. Yani gördüğünüz gibi şu tarlayı video dışında yaptım. Burasını mecburen mesela bunların hepsi büyüdü sanırsam. Şunun büyüdüğüne eminim. Çok hızlı büyüyor. Onun hepsini alıp Witcher de geçiş yapacağız birazdan. Şimdi görevden ne dedi bize? üç tane Daybloom yapmamızı istiyor. Öyleyse hemen Daybloom'un nasıl yapıldığına bir bakalım. Ee, Daybloom hemen altardan değil, Petal Apotheosis'ten, bizim pedalımızdan, yani bunlardan üç katı. Mystical Orange Petal. Orange'ımız maalesef ki yok. Bitti. Yani bitti derken orange burada. Pardon, red değil lan. Orange burada yani. Bu büyümek üzere. Bu neden büyümüyor hiçbir fikrim yok. Ee, diğerinden yapabiliyor muyuz? Yani diğerlerini yapabiliriz. Mesela Light Blue Petal ve Yellow Petal. Ee, Yellow'umuz yok. Çok güzel. Burada gidiyoruz. Blue Flower'ımız var. Maalesef onların büyümesini bekleyeceğiz. Onlar da artık ne zaman büyürse, çünkü bayağıdır açık ve büyümüyorlar. Hemen bütün taşları ben ısıtmaya mı attım ya, ciddi ciddi. Yok, buraya attım. Buraya da değil, buraya attım. Çok güzel. Sen de gel. Odun sıkıntımız var. Odun kasmam gerekiyor. Maalesef ki, maalesef ki. Hiç de istemiyorum bu arada yani. O kadar uğraştırıcı ve yorgun hissettiriyor ki beni. Bir şeyler kasmak etmek. Ama aynı zamanda zevki orada tabii ki. Başka bir şeyimiz kalmadı, tamam. E, Botania'da bu kadar ilerledik. Botania'da ilerlemeye devam etmemiz için e, şöyle bir şey yapabiliriz, hemen göstereyim.
Fertilizer yapabiliriz. Buradan çıkartabiliriz. Başka yapılmışı var mı? Yok. Ee, renklerden yapabiliriz. Renk aynen sarı ve kırmızı. Ve etrafta bol bol sarı ve kırmızı var gördüğünüz gibi. Ee, tek sıkıntımız bone meal. Bone meal'la işte hayvanlardan çıkabiliyor ama bizim bir yolumuz daha var ve bu arada evet <laughs> yatak patladı. Bir tane yünüm vardı. Şuradan iki tane keseyim hemen de yatak yapayım. Çünkü gece sıkıntı oluyor. Direkt time set çekerim yoksa hiç uğraşmam. Kral. Bir tane daha ver bakayım. Ver lan. Diğerini de burada. Şimdi hemen yatağımızı da yapalım. Witchery yapacağız. Bu arada haberiniz olsun. Witchery'e giriş yapacağız şimdi. Nasıl bağlayacağım iyi seyret. Hiçbir özelliği yok bu arada direkt. Tamamen gaza geldim. Hatta şöyle atıyoruz, yatıyoruz hemen. Geceyi atlatalım. Çok güzel. Şimdi bunu yapmak için falan filan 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 dedik. Buradan da veriyor baktığınız full fertilizer'da. Ha geç. Bu yüzden hemen bir geri çıkıyoruz. Bu da anlatacağız ileride. Burada hemen Witchery'e giriyoruz. Open diyoruz. Burada ilk başta şey yapmıştık. Bunları yapmıştık ve şimdi bunların şeyini alacağız. Ve bu arada gördüğünüz gibi bone meal veriyor. Ve umarım ki bunlar büyüdü. Bak bu büyümemiş. Tıklıyorum. Verdi. Çok güzel. Kalbim duracak zannettim böyle bir anım. Çok kötü oldum böyle. Bunları geçiyoruz. Hemen bakalım olmuş mu? Güzel olmuş. Birer tane işte değil mi? Bana neden fake mesajı geliyor sabahın beşinde? Güzel. Bunu aç kuruyoruz. Aa, merhaba. Bunu öldürmem gerekiyor benim. <laughs> Bunu öldür öldürebiliyorsun. Manrock. Of of. Artarak mı veriyor bu? iki verdi. Geçti. iki bir daha verdi. Aynen bu ne kadar illet bir şey lan bu böyle. Oo. Büyütelim bari de. Yani sıkıntı o reis. Şuna bakalım. Wolfsbane. Belladonna. Güzel. Hop, bu da water seed'imiz. Seed değil mi?
Hop ektik. Güzel. Şimdi beş tanesini de aldık. Lan hala dömedemedim. Ve Claim Reward dedik. Güzel. Buna da devam edebilir miyiz? Ee, Witch Cauldron Annoying Paste. Benim aslında bu neymiş? Bilgi falan geç. Benim aslında bu Witcher'ın ilk bölümünü yapmamın tek amacı buydu. <laughs> Başka hiçbir şey değil gerçekten. Witchcraft, Witcher, Witchcraft mı? Witch, Witcher mi Witchcraft mı lan? Oğlum karar ver lan. Witcher'ıymış. Tek amacı buydu arkadaşlar. Bu bir tane de snowball'umuz oldu. Tak, headshot. Tek amacım buydu. Fertilizer yapmak. Burada şurada hemen büyütebiliyor muyuz? Tak diye büyütebiliyoruz. Güzel. Ama ikili büyüdü. Vursam hayır ya. Ya çok gıcıksın ya. Vallahi diyorum. Burada sarı var. Bunların direkt rengini çıkartabiliyorum ama yani bir tane yapabilmem için bana bir sürü gerekiyor. <laughs> Şu bütün çiçekleri toplayalım. Amelelik arkadaşlar işte. Amelelik devam edecek. Gel. Dört tane bundan, dört tane bundan. İkişer adet yapabiliyorum şu an. Umarım bir yapmaya fazla veriyordur. Çünkü şansım hiç yoktu benim. Şöyle bir tane veriyor maalesef. İki tane flower fertilizer yaptık. Şimdi bunu olduğu gibi buraya basıyoruz. Ve sarı vermedi. Sarı ver, ver. Sarı verdi. Bundan ben toplamıştım. Ve kesin bunu bir yerde unuttum var ya. Ciddi söylüyorum. Black, black şeyi de bulamamışız. Yani ben bunları nasıl yapacağımı bilmiyorum arkadaşlar. Farmlamaya çalıştım burada da. Büyüyünce alamıyorum. bir yedi onda bir sıkıntıdan dolayı, büyüdüğünden dolayı alamıyorum şu anda. Çözeceğiz, çözeceğiz. Şimdi başka yapmamızın bir yolu var mı diye bakalım. Yok. Sadece bu sarı ve sarı yapmamızın bir yolu var mı? Fireworks diyor. Shaped Crafting.
Bunu nasıl yapacağız? Sunflower'dan geliyor iki tane. Böyle değil, tamam. Ee, durumumuz vahim. Gerçekten durumumuz vahim. O zaman buradan devam ediyoruz. Anointing gerçi unuttum. Anointing Anointing aynen. Bu nasıl yapılıyor? Aynen, bu kolaymış. Ve bir tane daha crafting table. Bir tane daha. Bu benim üstümde kalacak. Madene gideceğim zaman. Bunu da buraya yapıştırıyorum direkt. Bir bir, bir bir olacak. <laughs> Bir bir olacak. Şimdi benden ne istiyor? Water, Mandrake, Snowbell, Belladonna. Weather, Belladonna, Snow. O Mandrake neredesin lan? Wolfsby, Mandrake. Burada yapıyor olabilmem lazım. Bak, Anointing Paste yaptık. Diğeri neydi? Witch's Cauldron. Büyük ihtimalle Cauldron burada işimize yarayacak. Witch's Cauldron. Heh, tamam. Şimdi hatırladım. Umarım böyledir. Umarım fake yemiyorumdur. Şimdi bu Cauldron çok uğraşacaktık eğer bu olmasaydı, eğer yapmasaydık. Bunu buraya koyuyoruz. Bu Anointing Paste'le buna bas. Mükemmel. Ya ben ben biliyorum bu işi ya. Sonra bunu kırıp elimize alacağız. Ve böylelikle görevimiz bitecek. Bunu buraya doğru yere git. Sen, yerim burası. Güzel. Rivet Backpacks ne verdi? Çöp. Güzel. Şimdi devam edebiliyor muyuz? Bakalım hemen. Burada Fumes diyor. Witch's Oven ve Clay Jar. Witch's Oven. Witch's Oven nasıl yapılıyor değil mi? Oo, bu da çok. Bizim iyi bir hazırlık yapmamız lazım. Yani benim bölüm arası çok çalışmam gerekiyor. Demir gerekiyor. Thaumcraft'a nasıl gireceğiz? Thaumonomicon ne? Iron Capped Wooden. Öncelikle onlara bir bakalım. Yani Iron Capped Bond. Iron Cap Stick. Iron Cap Iron Nugget'tan yapılıyor. Hemen yapalım. Madenlerimizi burada unutuyorum hep. İki tane cap yapacağız. O yüzden maalesef bir tane daha gidecek. Boşu boşuna. Olur öyle. Bu arada eski nugget nasıl? Evet, dalga geçmiş yapılmış. Şöyle hemen modumuzu yaptık. Bu tıkladığımız zaman e, şurada gördüğünüz gibi sol üstte altı tane slot var. Onun içlerini dolduracağız. Spoiler verelim şimdiden. Ve hiçbir yakında Aeronotlar yok. Aeronot yakında hiçbir Aeronot yok, pardon. Tao Nikon Tao Nikon Kral. Allah'ım çıldıracağım. Heh. Paper okey. Feather okey. Ink. Glass peel. Aa, çok materyal toplamamız gerekiyor ya. Nasıl yapacağız? Mecbur gezeceğiz etrafı. Bir tane Aeronot bulabilirsem size Aeronot'un hemen olayını göstereyim. Buraya gelmez. Şu, bu köye gir. Ben bu köye girmiştim sanırım. Ocağına çöktüysem bu köye girmişimdir. Çökmüşüm ocağına. Çökmemişim. Bura farklı bir yer. Afı teserri. Bir tane daha kablo. Yaşasın. Robin Berries, Tongue of the Glass Bottle güzel. Bedavadan da şeyimiz oldu. Yağmalanacak bir yerde hemen ben gidip yatayım. Dediğim gibi uğraşmıyorum. Tak çekiyorum. Home teleport. Yatıyorum, hiç uğraşamam. Hiç uğraşamam. Gezdiğim en son yere teleportumu çakarım. Tamam mı? İyi böyle. Sıfır utanç. Yani sıfır utanç. Hiç asla yani. Bu arada sesler yüzünden özür dilerim. Burada da şeker kamışımız var ayrıca. Kağıt sıkıntı olmayacaktır.
Ya az önce nereye gittim unuttum, buraya gitmişim. Güzel. Tamam, hazır bu videoyu kapatmadan bir de köy yağmalayalım. Etrafta gözüm var. Şu Aronot değil. Sarı bir çiçek. Aronot'u göstereceğim size. E, henüz Aronot'lara pek şey yapamıyoruz ama küt diye girdik. Mesela bu artık Ars Magica ikinin. Bu da Topaz'ın. Bunları hemen alalım. Topaz'ın. Ars Magica ikinin Topaz'ı. Şöyle hemen. Böyle yemek sıkıntımız e, maalesef bizi kıtlığa soktu. Yani sıkıntımız çok büyük gençler. Mecbur köy yağması da bitireceğiz. Telefon aklımı alıyor benim ya. Kitaplar, kitaplar, seedler, kitaplara çök. Köy buldum mu yağmalayacaksın arkadaş. Oğlum manyak mısın ya? Yemek sıkıntısını buradan çözebiliriz. üç tane köy bulduk zaten. Dert değil yani. Yemeğe o yüzden kafayı pek taktım söylenemez. Hani köye atlarım, ne var ne yok çalarım. Hiç sıkıntı değil. Şöyle hemen toplayalım. Ben bunlar lazım olur diye topluyorum arkadaşlar yani. Gerekli mi, gerekli olduğunu bilmiyorum bu arada. Emin değilim gerekli mi değil mi. Kaldır onları ben de. Şunlar gördüğünüz şeyler, e, şartlar. Şartlar da toplayacağız. Gerekli olduğu zaman. Ve bu arada yukarı çıkalım. Bu fırıncı evi değil, bu geniş ev. bir yedi onda ben beğendiğim şey benim fırıncı evleriydi arkadaşlar. Hepiniz öyledir diye umuyorum bu arada. Çünkü fırıncı da ayrı bir şeydi ya. Hatta belki biliyorsunuzdur ama şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, benim bu ilk mutlu survivor var ya küçükken çektiğim. Gerçi gerek yok, çok alayım. Ondaki seed hazır köy seed'iydi arkadaşlar. O direkt lıps diye yapışıyorduk oraya. Al lan özgürlüğüne kavuş. Ama çekil oradan, kemiğini kırarım. Şunları alayım ben ya. Çekil. Şunu alayım. Çünkü bunlar benim bildiğim kadarıyla enerji taşıyabilen şeylerdi. Enerji mi ağır mı artık hangisi bilmiyorum. Bunları alalım. Hop, smelter'da aldık, güzel. Şu köye bir gidelim. Köye demişim, fırıncı evine. yirmi bir dakika oldu. Çok uzun oldu. Maalesef yani. Çok uzun denemez ama.
Yeteri kadar oldu benim için. Uzun bir süre. Evet, en sevdiğim ev. Tam karşısındaki eve gelip yağmalamışım. Tamam mı? Buraya dönüp bakamam değil mi? Ben aptalım. <laughs> Vallahi ben aptalım, ben bunu görmemişim. E, gördümüşüm de anlamamışım işte, aynı şey. Ee, ne diyelim, ben biraz gezip dolaşırım bölümlere, kasılırım falan filan. Üst üste çektim bu arada videoları arkadaşlar. Yani ben gittim biraz kasıldım geldim. Birkaç görev yapabilecek kadar ve bu arada bunların hepsini yok edeceğim burada. Hepsini alacağım. E, yeteri kadar pedestal pe, patel miydi? Pede, pedestal şey mi? Hangisiydi lan? Karıştırdım ha. Öyle işte. Toplayacağım. Bunu çok dolmuş benim çantam. Bakın yapılışına bu arada. Nerede lan? Gördüğünüz gibi altın falan filan işte. Orange. Bunları toplayacağım arkadaşlar. Ee, bölümlük bu kadar diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.